Doğu Türkistan'daki zulümler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bize düşen görev nedir? Şimdi bana böyle soruyorlar. Doğu Türkistan, Irak, Filistin falan. Yani burada ne yapacağını sormuyor adam. Sen burada ne yapacağını sorsan evvela. Doğu Türkistan için zaten bir şey yapamazsın. Bir şey yapamayacağını biliyor. Irak için ne yapabildin ki Doğu Türkistan için ne yapabilesin? Kardeşim bizim güçlenmemiz lazım, güçlenmemiz lazım. Müslümanlar güçlenmeleri lazım. Cemaatlerin büyümesi lazım, güçlenmesi lazım. Memleketinde İslam medeniyetinin kurulması lazım. Bu olduğu zaman Doğu Türkistan'a da faydan olacak, Irak'a da, Suriye'ye de, Filistin'e de. Bu olmadıktan sonra bu soruları sormanın bir manası olmuyor. Gerçek değil. Oraya bir faydan olmaz. Duadan başka bir şey yapamazsın belki. Ama burada yarın kitap okuyabilirsin, komşunu anlatabilirsin, arkadaşını anlatabilirsin. Böyle sohbetlere üç beş kişiyi alıp getirebilirsin. Onların peşine düşebilirsin, onları evine götürebilirsin, çay içirebilirsin, yemek yedirebilirsin. Ona bir kitap verebilirsin, İslam'ı öğrenmesini, anlamasını sağlayabilirsin. Burada ne yapacağını sormuyor. Filistin'i soruyor, Doğu Türkistan'ı soruyor. Gerçek, gerçekten eğer bunu soruyorsak, samimiysek eğer gerçekten, hakikaten oralara yardımcı olmak istiyorsak, oraya bir şey yapamıyorsun şu anda ama komşunla ilgilenebilirsin. Arkadaşına bir kitap hediye edebilirsin. Paran varsa bu davaya para yardım yapabilirsin. Yoksa okuyup öğrenip anlatabilirsin. Burada ne yapacağımızı konuşalım. Oralara maalesef yapacak fazla bir şey yok. Devletin gücü yeter buna. Buna bir insanın gücü yetmez. Devlet ne yapıyor? Doğu Türkistan'da zulüm var. Ee, Çin hükümeti zorla oruçlarını açtırıyor. Talebelere, memurlara. Oruç tutmayacaksınız diyor. Bir de bizim buradaki Çinci komünistler, Maocular, işte Çin taraftarı olup onu savunanlar, işte Rus şey Çin Sovyetler Birliği gibi değil falan filan deyip konuşuyorlardı zamanında. İşte Çin de aynısını yapıyor, Sovyetlerden ne farkı var? Sovyetlerin Kırgızistan'da yaptığını, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da yaptığını Çin'de, Doğu Türkistan'da yapıyor. Neticede kafir kafirdir, küfür tek millettir, hepsi de aynıdır.
Yapmamız gereken şey burada bir şeyler yapmak. Güçlenmeliyiz, güçlenmeliyiz, güçlenmeliyiz. O zaman daha uzak yerlere gücümüz yeter. Hele evvela kendi memleketinizde bir şeyler yapın. Sürekli Irak, Suriye, Filistin falan böyle uzak memleketleri konuşanlar şunu da hesaba katsınlar. Evet, oralarda bizim kardeşimizdir. Elbette onların dertleriyle dertleneceğiz. Ancak bu bir tuzak olmasın sakın. Hep dışarıya baktırılıyoruz. Bunu da hesaba katalım. Gözümüz hep dışarıya çevriliyor. Elbette Müslümanların dertleriyle dertlenmeliyiz. Elbette onlara dua etmeliyiz. Elbette yeri gelir para yardımı da yapabilirsin. Fakat bu tuzağa da düşmemek şartıyla. Hep dışarıya baktırılıyoruz, içerisi bize unutturuluyor. Sanki burada her şey çok güzel. Doğu Türkistan'dakiler hiç olmasa o düzeye gelmişler. O düzeye gelmişler. Demek ki Çin hükümeti korkmaya başlamış, böyle zulmetmeye başlamış. Suriye'dekiler canını veriyorsa şehit oluyor hiç olmasa. Irak'takiler şehit oluyor hiç olmasa. Filistin'deki, Afganistan'daki şehit oluyor hiç olmasa. Buradakiler niyazi oluyorlar. Buradakiler imanını kaybediyorlar. Sen oradakileri düşünüyorsun, tamam güzel de burayı unutmamak şartıyla. Burada ne yapabil, burada ne yapıyorsun bana onu söyle. Bir şey yapmıyorsan eğer burada Doğu Türkistan'ı konuşmaya hakkın yok. Burada bir şey yap, ondan sonra Doğu Türkistan'ı da konuş, Azerbaycan'ı da konuş, Filistin'i de konuş. Bizi bu şekilde aldatıyorlar, hep gözümüzü dışarıya çeviriyorlar. Bu da bir tuzaktır.